Allah. Kadir abi sen ne yapsan ya? Bilemedim ki. Sen gitsen mi abi? Baksana bunlar gelmeyecek herhalde ha. Sen kalk git hadi. Hadi kalk.
Bırakır mıyım Vedo? Bırakır mıyım? Yok öyle. Gelecek onlar buraya. Ya böyle yalan dolan film yaptırıyorlar. Ondan sonra Türk erkeğini göbeğe kadar sakallı, kaslı, kıllı adamlar olarak biliyor dünya kadınları. Lan göstersene gerçeği. Göstersene Türk erkeği. Ha bu. Ha, göstersene değil mi? Yok. Benim bu filmde oynamam lazım Vedo. Benim bu ülkeyi tanıtmam lazım.
Sen gitmeyeceksin yani. Tamam biz gideriz abi. Sen takıl o zaman buralarda. Bizim işimiz gücümüz var biz.
Yok öyle. Yok. Bana bak, sen yemekteyin bir şey söyle de şu midemizin suyunu emsin. Bu ne ya? Ya bu adamlar misafir ağırlamaktan anlar diye geldik. Tırt çıktı lan bunlar. Git hadi bir şeyler söyle hadi.
Tabii tabii tamam abi biz onu ayarlarız sonra.
Adam kaçırma diye niyetlendik. Resmen esir alındık arkadaş ya. Herifin rehinesi olduk. Bırakmıyor.
Yapıştı tebelleş oldu arkadaş ya. Hayır, adam kaçırdıktan sonra karakola arayıp gelin alın bu adamı diyen ilk insan biz olacağız bu gidişle ya.
Lan adamı resmen başımıza sardık ya lan. Şenol da gönderen adamı diyor mesaj atmış.
Gençler, ben yemekten önce bir duşa giriyorum. Hadi siz ayarlayın yemeği, tamam?
Abav! Adam yemekten önce duşa giriyor ya la. Bak ben yemekten önce elimi yüzümü yıkarım. Ne kadar yediğimi bilirsiniz. Adam duşa giriyor.
Aldığımız 3 kuruş para onu da bu herifin gırtlağına gömeceğiz ya. İşe bak ya.
Evet Kadir Bey artık isterseniz.
Ne yedik lan, ne yedik ya? Oğlum çağırsanıza şu adamlar. Benden mi saklıyorsunuz yoksa ha? Bak almışım glikozumu zaten kıpır kıpır olmuşum, böyle renkler canlanıyor. Elim avucum terliyor.
Galiba Emel Hanım olmadan görüşmek istemiyorlar.
O zaman Emel Hanım'la görüşemezler. Hem de canlı yayına çıkarım, açıklama yaparım. Buranın da adresini veririm.
Aman abi gözünü seveyim bak canlı yayın mayın yayın deme ha. Bak elim ayağım titriyor benim canlı yayın deyince. Otur bir ya.
Yok yok Vedat'cığım ben geldim diye öyle oldu. Karıştırdın sen. Gel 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 gel. Abicim ya sana zahmet şunun ucundan bir tutsana.
Neyin?
Şunun abicim ya. Çok debeleniyor. Kendine zarar veriyor salak. Halbuki kendini bıraksa, kasmasa çok profesyonel çalışırım. Ben de işte panikliyor çocuk.
Allah, aklıma mukayyet ol tiplere bak ya Rabbi ya. Artık çok geç. Şuna ben de bir dalayım be. Spor olur, elim kolum terledi zaten.
Ne demek abiciğim aşk olsun. Hiç çekinmeden vur. Çok dayanıklıdır.
Neyse sen başla da ben lanet dayını arada takviye olarak dalarım.
Olur mu abicim ya? Sen misafirsin. İlk tekmeyi sen at.
Buyur buyur gel.
Almayayım ben.
Al Allah aşkına, Allah aşkına ne olur.
Ya yapma, mahcup olurum be.
Ne olursun abi.
Öyle mi diyorsun?
Ben bunu zaten her gün bir doz dövüyorum. Baktılar olmuyor, sayemde sigortasını yaptılar. Sektöre somut ilk katkı.
Helal olsun. O zaman ben giriyorum. Gurur duyuyorum kendimle. Neyse amirim. Girdim ben seviye tespit sınavına. Ya bu sefer yapıyorum ama sanki böyle bilerek yapıyorum. Yani sanki oluyor bu sefer. X'ler Y'ler yerine oturuyor. Mesela sürtünme kuvvetini hesaba katmayı unutmuyorum bu sefer.
Ne diyor lan bu? Komiserim ben de sabırla bekliyorum Saadet'e gelmesini.
Neyse amirim, sınav sonuçları açıklandı. Gittim baktım. Hani sınavda iyi geçmiş ya. Bir umut, önce matematik fen 2'ye baktım. Vay anası. Yok. Matematik fen 3'e baktım. Orada da yok. 4'e baktım, 5'e baktım, yok. Eğer dedim matematik fen 6'ya düşmüşsem dedim bu dershaneden kaydımı aldırırım dedim. Ha çünkü matematik fen 6'ya düşmüşsen sen aslında sözelcisin ama farkında değilsin demek ya.
Kadir Bey, şu kavga meselesine gelseniz. Ulan şöyle bey mi diyoruz ya? Acayip yadırgıyorum ha.
Tamam amirim, tamam bağlıyorum. Bir umut ya olmaz ama ne olur ne olmaz diye bir de matematik fen 1'e bakayım dedim. Amirim, matematik fen 1'in sonuçlarına baktım. Amirim ne göreyim? Ben matematik fen 1'e düşmüşüm lan amirim, matematik fen 1'e düşmüşüm. Anasını sikeyim. Hayatımda bu kadar ezilmedim ya. O sınıftan 3 tane Türkiye derecesi, sayısız doktor, sayısız mühendis çıktı ya. Taksim'de biralarken açığa çıkan fikirlerle Marmara ihalesine katılan arkadaş grubu olur mu lan amirim, olur mu lan?
Ben döverim lan bunu. Komiserim sakin olun. Adam ünlü. İyi, devam et, devam et.
Ya zaten benim arkadaş grubum da aslında o çevreden. Benim en yakın arkadaşım beyin cerrahı. Bir diğeri çürümeyen elma yaptı, Amerika'dan çağırdılar. Ya NASA'da çalış... Ya NASA'nın amına koyayım. Sende çalışan var, sende. Ama bereket adamla merhaba merhaba. Biz selamlaşıyoruz. Selamünaleyküm, aleyküm selam yani. Ötesi yok. Ya her sene Nobel listesi açıklanıyor ya abi. Benim elim ayağım titreyerek bakıyorum o listeye. Ne olur ne olmaz diye. İşte böyle benim eğitim hayatım böyle ezilerek geçti ya.
Vay arkadaş daraldım. Daraldım. Küçükken annem teyzemin oğlunu dövmeyi yasakladıydı. En son o zaman böyle olduydu.
Tamam amirim, bağlıyorum. Sonracıma...
Arkadaş ne dayak yedik ya. Hayır buna da dayak mı deniyor acaba? Bunun başka bir adı olmalı. Vedat. Vedat mı o?
Bilmem. Yan mağazanın açılışı için kurban kesmişler. Bizim payımıza düşen de bu. Ama hayvanın adını sormadım.
Ha, yok amirim bizim bir arkadaşa benzettim ben onu. Ya öyle dayak yedik ki şu leğenin içindekiler Vedat dese inanacağım yani.
Ya adam Vedat'a bunu niye yaptı ki?
Onu biraz da ben dövdüm. Tabii dayak yemenin verdiği motivasyonla elimin ayarı kaçtı biraz. Da sen niye vurdun be Rüstem abi?
Ne bileyim lan. Adam sana vuruyor, sen Vedat'a, Vedat adama. Kiminle kavga ettiğini anlayamadım ki. Üçte birlik şansım vardı, gözüme Vedat'ı kestirdim.
Nerede acaba?
Amirim, yemin ediyorum çok rahatladım. Allah sizden razı olsun.
Tamam tamam. Sen şey yap, yan odada bekle, biz diğerlerinin ifadesini alalım.
Tamam.
Hayır, adamı elime alamıyorum tanınmış diye. Biraz nazik olsam bu sefer ben dile düşüyorum.
Haklısınız komiserim. Bu sefer her içeri aldığımız benim yerimde Tarkan olsa Age of Empires oynatırdınız bilgisayarda diyor.
Haklısınız amirim.
Topla lan ayaklarını, düzgün otur. Amcaya bir şey mi oldu?
Yok yok, ölü taklidi yapıyor. Sıkışınca yapar. Rüstem abi, sen kendini bayağı geliştirdin ha. Bildiğin nabzın atmıyor. Buz gibi de olmuşsun. Hadi kalk kalk, adam gitti kalk. Hadi. Vedat mı lan o?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar